Cennet, hata yapmayan mükemmel insanlar için değildir. Zaten mükemmel insan da yoktur. Cennet, hata yapıp hatasını telafi eden, yani tövbe edenler içindir. Her insan hata yapar ama herkes hatasını telafi etmez. Delilimiz şöyledir ki, onlar çirkin bir iş yaptıklarında yahut öz benliklerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlarlar da günahları için af dilerler. İşte bunların ödülleri Rablerinden bir bağışlanma ve altlarından ırmaklar akan cennetler olacaktır. aliimran yüz otuz beş ve yüz otuz altıncı ayet-i kerime.